İzleyiciler, Sahne İstanbul'a hoş geldiniz. Bugün Leyla Gencer sahnesindeyiz. Yaptıklarıyla bir dönem Türkiye'ye damgasını vurmuş olan ilk kadın yönetmenimiz, ilk yapımcı ve Türkiye'nin ilk starlarından biri olan Cahide Sonku'nun hayatı sahneleniyor. Tiyatro Keyfi ve Nilüfer Açıkalın sahnede Cahide Sonku'yu bugün işleyecekler. Duyduk ki farklı müzikal bir melodram olmuş. Sizleri buluşturmak istedik. Cahide Sonku deyince uzaklara gitmek gerekiyor. Genç jenerasyon belki de hatırlamıyor ama orta ve yaşlı jenerasyon onu çok iyi hatırlıyor. Bataklı Dam'ın Kızı Aysel filmi dersem değil mi? Yüzlerde tebessüm oluştu büyük ihtimalle şu anda. Sarışın güzel bir kız, Yemen'de doğuyor, asker bir ailenin kızı. 16 yaşında İstanbul'da Darülbedai'de sanat hayatına başlıyor. Kısa sürede İstanbul tiyatrolarında gözde bir sanatçı haline geliyor. Muhsin Ertuğrul'un dikkatini çekiyor bu. Söz Bir Allah Bir filminde yönetmen olarak kendisi ve başrolünde Cahide Sonku, Talat Ertemel bu filmi oynuyorlar. Türkiye'de büyük ses getiriyor. Akabinde 1934'te Bataklı Dam'ın Kızı Aysel filmiyle Cahide Sonku top seviyede bir şöhrete ulaşıyor. Ve dolayısıyla Türk erkekleri inanılmaz derecede hayranlık duyuyorlar. Hatta onun sivri ökçeli ayakkabılar içerisinde şampanya içmek için yarışır duruma geliyorlar. Siz düşünün. Yaptırdığı evin temelinde pırlanta taneleri dökecek kadar da ileri gidiyorlar. Cahide Sonku inanılmaz bir başarı örneği ve artık ön alınmaz Türkiye'nin top seviyedeki sanatçısı durumunda. Dolayısıyla 1950 yılında kendi şirketini kuruyor, film şirketini, Sonku Film Şirketi. Peşi sıra filmler çevirmeye başlıyor. Hatta Beklenen Şarkı filmiyle de Zeki Müren'le rol alıyor. Büyük bir sükse oluyor ve inanılmaz hasılat kırıyor. Dolayısıyla nazara mı geliyor veyahut da artık kundaklama mı bilemiyoruz. Film şirketleri yanıyor. Tabii sigortası falan da yapılmamış. Bir anda sıfıra düşen bir sanatçı. İnanılır gibi değil. Yiyecek ekmeğe muhtaç duruma geliyor. İçkiye veriyor kendisini. Bir dönem yine Muhsin Ertuğrul 2000 lira maaşla sahnelere çağırıyor. İstanbul'da tiyatroya çıkıyor. İstanbul Şehir Tiyatrolarında, fakat devam edemiyor alkol yüzünden. Bu çöküş neticesinde feci bir şekilde yoksulluk içerisinde ölüyor. Gerçekten hazin bir hikaye. Şimdi şöyle düşünün, yani zenginlik içerisinde kürklerle, mücevherlerle bir sanatçının birdenbire böyle tepe taklak gelmesi bugün Türkiye'de pek çok sanatçıya yol göstermiş durumda.
Küpümüzü dolduralım su akarken düşüncesiyle artık sanatçılar ek işler yapıyorlar. Bu korku sendrom haline gelmiş. Kemal Sunal'la bir röportajda da Kemal Sunal'a demişler ki neden bu kadar pintisin?